İnci Taneleri dizisinde pavyon sahibi Kamuran karakterine hayat veren oyuncu ve bestekar Deniz Erdoğan'dan hayranlarını korkutan bir haber geldi. Ünlü isim acil operasyona alındı. Ani göğüs ağrısı ve halsizlik şikayetleri üzerine hastaneye başvuran Erdoğan'ın kalbindeki en hayati damarın %90 tıkalı olduğu tespit edildi. Erdoğan'ın eşi Elif Erol Erdoğan, Deniz Erdoğan'ın sağlık durumunu paylaştı. Elif Erol Erdoğan son 48 saattir yoğun bakım ve ameliyathane arasında geçen zorlu süreci şöyle anlattı. Arayan, soran, merak eden, hastaneye gelen herkese binlerce teşekkür ederiz. 48 saattir uykusuz ve sürekli yoğun bakım ameliyathane arasında bekleyen biri olarak artık ne telefonlara bakacak halim ne de bir şey anlatacak gücüm kaldı. Eşim Deniz'in önceki kalp krizinden sonra ara ara devam eden göğüs ağrıları ve halsizlik şikayeti üzerine hastaneye gittik. Kalbindeki en büyük ve en hayati damarın %90 tıkalı olduğu ortaya çıktı. Hemen acil operasyona alındı. İlk balon yönteminde damar açılmadı. İkinci denemede güçlükle açıldı ve ardından üçüncü işlemde stent takıldı. Çok şükür, bin şükür. Bu damar bu haldeyken normal dolaşması bile büyük bir mucizeymiş. Eğer kriz yaşansaydı şansı neredeyse yokmuş. Sonucunu düşünmek bile istemiyoruz. Şu an gayet iyi. Kamuran abinizin de herkese çok selamı var. Deniz Erdoğan hastane odasından paylaştığı fotoğrafa artık benim de bir stendim var. Aman sağlığa dikkat notunu düştü. Deniz Erdoğan 2 Kasım 1972'de Nazım Erdoğan ve Süheyla Erdoğan çiftinin oğlu olarak Hakkari'de doğdu. Ailesi doğduğu yerin ileri gelenlerindendi. Dedesi 14 yıl belediye başkanlığı yaptı. Babası ise öğretmendi. 1973 senesinde ailecek Ankara'ya yerleştiler. Çocukluğu aydınlık evlerde geçti. Üç kardeşlerdi. En büyükleri Anadolu ateşiyle fırtınalar estiren Mustafa Erdoğan, ortancaları kalemi ve oyunculuğuyla herkesin yüreğine dokunan Yılmaz Erdoğan, en küçükleri ise bestekar ve oyuncu Deniz Erdoğan. Hepsi bir şekilde sanatla ilgilendi. Bu aslında ailelerinin etkisiyle olmuştu kısmen. Babalarının edebiyat öğretmeni olması, okuyan bir aile olmaları, dönemin siyasal iklimi, babasının TÖB'lerde başkanlık yapması, şiir okuması, bütün bunların üzerine de dünyanın en komik adamı olması yeterliydi. Babalarının yanında şaka yapamazlardı. Çok hazır cevaptı. Yılmaz Erdoğan'ın kaleminin keskinliği daha ortaokul sıralarındayken fark edilmişti. Ancak babası Yılmaz Erdoğan'ın okuyup mühendis olmasını istiyordu. İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesini kazanan Yılmaz Erdoğan, babasının hayalini gerçekleştirmek için ilk adımı atmıştı. Kendi isteklerinden vazgeçmişti. Ancak bu zoraki bir vazgeçişti.
Mühendislik fakültesine ayakları gitmiyordu artık. Aklı hep yazıp çizmekte, anlatmaktaydı. Okulun ikinci yılında okulu bırakmaya, tiyatrocu olmaya karar verdi. Mustafa Erdoğan ise tercihini danstan yana kullandı. Ondaki ilkokuldan beri gelen bir meraktı. Hakkârili olunca oynamayı bilmek zorundaydı. Müziğin sesi nereden gelirse oraya giderlerdi ekipçe. Deniz Erdoğan abileri gibi sanata meyletti ancak farklı bir alan seçti: müzik. İlkokul sıralarındayken Çankırı'da düzenlenen amatör ses yarışmasında birinci seçildi. Okulda düzenlenen müzik ve folklor faaliyetlerinde hem bağlama çalar hem solist olarak görev yapardı. İlk amatör müzik grubunu Antalya'da 5 arkadaşıyla birlikte kurdu. Yılmaz Erdoğan ve Yıldız Tilbe başta olmak üzere pek çok başarılı isimle çalıştı. İlk albümünü Daha Çok Var adıyla çıkardı. Ancak onu hafızalarımıza kazıyan oyunculuk performansları oldu. Sanki hayatı boyunca oyunculuk yapıyormuş gibi rahattı kamera karşısında. Vizontele, Organize İşler, Neşeli Hayat, Yüz Yüze ve İnci Taneleri gibi yapımlarla çıktı izleyicilerin karşısına. Kariyerinin yanı sıra özel hayatında da mutluluğu buldu. 2005 senesinde Elif Erol'la mutlu bir birlikteliğe başladı. 2007 yılında nikah masasına oturdular. Düğünleri haber sitelerine şöyle yansımıştı. Yılmaz Erdoğan'ın küçük kardeşi Deniz Erdoğan 2 yıldır birlikte olduğu Elif Erol'la önceki akşam nikah masasına oturdu. Deniz Erdoğan'la Elif Erol'un düğün töreni İstinye'deki Monteverde adlı restoranda düzenlendi. Beşiktaş Belediye Başkanı İsmail Ünal'ın kıydığı nikahta çiftin şahitliğini Hakkari Milletvekili Mustafa Zeydan, Gülben Ergen, Belçim Erdoğan ve Necati Akpınar yaptı. Basının sadece 5 dakika görüntü almasına izin verilen törende Mahsun Kırmızıgül sahneye çıktı. Düğüne Milli Takımlar Teknik Direktörü Fatih Terim'le eşi Fulya Terim, Demet Akbağ, Zafer Çika ve Özgün Amal gibi isimlerin de arasında bulunduğu 250 davetli katıldı. Hakkari yöresinden oyunların da oynandığı törende Erdoğan ailesi halay çekerek eğlendi. Yeni evli çift düğün sonrası balayı için Çeşme'ye gitti. Geçtiğimiz sezon ekranların reyting rekorları kıran projelerinden İnci Tanelerinde pavyon patronu Kamuran abiyi canlandırdı Deniz Erdoğan. Dizide Elo ablayı oynayan Elif Erol'la birlikte Sibel Arna'nın YouTube'da yayın yapan programı Ne Olursan Ol Rahat Ol programına konuk oldu. Elif Erol'la 19 yıldır evli olan Deniz Erdoğan eşi ve dizi hakkında şöyle konuştu. Elif Anadolu Ateşi dansçılarından biriydi. Orada gördüm. İnanılmaz yetenekli. Şarkıcılık desen var, oyunculuk var, dans var. Kendisine dans ederken aşık oldum. Ama şu sıralar ben isteyince dans etmiyor.
Abim İnci Taneleri diye bir dizi yazıyorum. Orada bir pavyon sahibi var. Sen de seçmelere gireceksin dedi. Rolü audition'la aldım yani. Abim bu konularda babasını tanımaz. Yeteneksiz adamı asla oynatmaz. Sonra sen oynayacaksın dedi. El bombasını attı kucağıma. Değişik, tatlı sert bir adam ortaya çıkarayım istedim. Kamuran'ın hayatı gıda üzerine. Abim benim yemeğe düşkünlüğümü biliyor. Biraz da beni yazıyor aslında. Çok güzel çiğ köfte yaptığım çevremde de bilinir. Eşi Elif Erol 2 Kasım 1986 Yunanistan doğumlu. Oyunculuk kariyerine başladığı günden itibaren pek çok yapımda başarılı performanslarıyla beğeni toplamış bir isim. Aynı zamanda lisanslı bir antrenör olarak spor alanındaki başarılarıyla da adından söz ettiriyor. Dizinin kadrosuna seçmelere katılarak dahil olduğunu söyleyen Elif Erol, hem oyuncusu hem de eğitmeni olduğu İnci Taneleri'ne girme hikayesini şöyle anlatıyor. İnci Taneleri kadrosuna audition'la dahil oldum. 4 sayfalık bir metinle girdik seçmelere. Tirat gibiydi. Çoğunluğun düşündüğü gibi değil. Erdoğansanız sizin rolünüz hazır gibi bir durum asla yok. Ben dizide hem oyuncu olarak varım hem de Hazar Ergüçlü'nün dans eğitmeniyim demişti. Ünlü çiftin 19 yıldır süren mutlu evlilikleri herkesi imrendiren türden. Üstelik bu evlilikten oğulları da oldu. Biz de Deniz Erdoğan'a şifa diliyoruz. Umuyoruz ki onu daha nice güzel projede izleyebilelim.